Evet arkadaşlar. TK nasıl atılır? Nasıl biliyor izlenir? Şimdi bunun ikincisini göstereceğim sarayda. Bakıyoruz şimdi. Rakip biraz iyi oyuncular var. Klan ismi duyulmamış ama iyi oyuncular. Yani seviyeli adamlar. Şimdi adamlar girişte diye tahmin ediyorum. Hani öyle de gözüküyor. Birazcık bekleyelim. Birazcık bekledikten sonra ya bunlar iyi yani. İyi, iyi çocuklar yani. Adamlarda cesaret var. Sürekli atıyorlar hani. Evet arkadaşlar. İki kişi almış bulunmaktayım. Ama hani fazla da şey siktir git lan. Sikik. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz argolu konuştuk. Sus lan. Adam burada oğlum. Evet arkadaşlar. Adam birazdan sürpriz yapacağım.